Sen gittikten sonra yüreğimin alev alan yanına bıraktım aşkı. Geriye kalan külüydüm ben üfledikçe savrulan. Bu yüzden de rüzgarlardan korkmam. Bulutları saçlarımda avutmam bu yüzdendi. Ne zaman doğaya kaldırsam ellerimi, hıçkıra hıçkıra ağlardım ben. Seni sevmeyi bile severken, dilimden düşmeyen adın benim değildi yüzden de eksikliğim Seni içten içe okumam bu yüzden Her gülüşüm yalandı aslında Hangi doğru kurtarırdı yüzünü sevmeyen sevinci? Sözlerim bile susarken kahrından Her tebessüm gözlerime ihanetti Bu yüzden de uzaklara dalışım Kaçıp kaçıp saklanışım bu yüzdendi Ne ben konuştum Ne sen gel dedin neden açtım yanaştım Gözlerimizde Yaşadık aşkı Gözlerimizde Yaşadık aşkı gözler. Karanlığı sökerken uykularımdan yarım ölümlere kapanırdı kirpiklerim. Bu yüzden de sabahların gelme işi, gecelerin bitme işi bu yüzdendi. Acı bir mazi bırakıp da ardında Gittiğin günden beri Nereye baksam bizim kadar kirlendi Beni bende yıkadı veda renkli bakışlar İçime yağan yağmurlar gibi Bu yüzdendi toprak kokusunu sevişim Ruhuma kadar ıslanmayı isteyişim bu yüzdendi Sevdan yaktı yüreğimi bu yüzden de yağmurları sevişim. Bu yüzden de.